Yine yeni bir bölümle karşınızdayım. Daha demin Alan Wake oynadım. Gerçekten güzel bir oyun. Zevkli. Ama video çekmediğim halde oyun kasıyor. Yani video çekme ihtimalim çok düşük. O yüzden Alan Wake'in videosunu benden beklemeyin. Ama ciddiyim, çok güzel bir oyun. Böyle herkese tavsiye edebilirim. Güzel oyun. Oo. Yiyin birbirinizi, yiyin. Birbirinizi gebertin de ben de burada sizi yiyeyim. Hadi saldır oğlum, saldır. Oo. Bu yener herkesi. Ben hariç. Oo, tek attı. Vay anam vay. Oo. Şimdi ayvayı yedin sen. O kadar hareket onları söker, bana sökmez. Oh! Bu nasıl bir kaçış lan? Güzel kaçtım ama. Bak. Bak, sinir etmeye başladım. Yakalayabilsem zaten. Aha. Oğlum bak, sen çok oldun ama ha. Karizmanı bozmayalım dedik. Adamları tek attın. Bak bak, şimdi sinir ettim. Evet, biri gitti, iki kaldı. Sokarlar sokarlar, çıkartırlar böyle. İkisi gitti, bir kaldı. Bu da kendini bir bok sanan salak. Sen de senin de gebereceksin böyle havada karada yerde. Adamları tek attı. Geldi bana artistlik tasladı. Sonun böyle olur. Bana artistlik taslanır mı hiç? Bu bile artistlik taslamıyor. Bu da şamar oğlanı, gelen geçen dövüyor. Sen kız mısın erkek misin lan? Belki de şamar. Yani şey fark etmiyor yani.
Geberdi. Oh be. Sonunda canım uzadı. Ha şöyle. Canım taştı, alttan çıktı, şuraya bak. Hayvan gibi can var zaten. O daha uzayacak, o bir şey değil. Oo, kırmızı bir tuş. Hemen bas, hemen bas. Bassana lan. Vay anam, vay ammozunu. Bas gitsin, bas. Bas bakalım ne olacak. Olamaz, dünya yanacak. Bir şey olmadı, köprü inecek ama inemiyor. Bas bas. Daha hızlı bas. Yavaş bas sen oğlum, ver bana ben basayım ya. Vay salak vay. Gel geri gidelim. Vay vay. Işınlar çıkmaya başladı. Ben sana demedim mi sert basma diye. Lan gebereceğiz. As pis pis lan. Ben sana demedim mi sert basma diye. Sen niye sert basıyorsun ki? Aa, kapı açıldı. Oo, gidelim bakalım. Oha. Bu ne lan böyle? Of. Lan ben sizi daha öldürmedim. Bir kere tam. Hey hey. Yakala. Tüh salak. Lan lan. Bak yeter lan yeter. Yamato kılıcı var bende. Bende dayının kılıcı var, baba dayının. Bende Yamato kılıcı, sende özürlü kılıcı var. Sende sopa var lan, o kılıç mı? Mızrak lan. Ne oldu belli değil, gelin ya. Seni havada böyle sokarlar sokarlar bırakırlar, atarlar köşeye. Fatma Gül yaparlar. Hop. Of. Ya bak sen. Bu ne ya? Gelen geçen elektrik lazere gidiyor. Oğlum bak seni döverim. Seni döverim bak. Bak. Herkesin önünde seni öldürmek istiyorum. Ah sıçtım şimdi bacağına. Ne bok yapacağım? Al. Seni böyle eviririm çeviririm. Derim, neler neler yaparım. Bir de artist. Oo, havada uçan bir şey aldım. Ne oldu şimdi? Vay vay vay. Oo, yavaşlatıyor. Lay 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 lay. Lay lay la lay. Lan geç. Geç. As.
Senin ben ananı avradını. Lazerle şaka olmaz yani. Lazerle şaka olursa lazer çarparsa ne oldu belli değil, elektrik bir şey, lazerle elektrik. Değişik bir şey. Oo, asansöre bindik. Küçüklüğümden beri asansöre binerim. Ama hep midem bulanır asansör. Yeter! Geber! Oh, beynini patlattım. Akıttım kenara beynini. Olamaz, midem bulanacak. Hayır. Dur asansör çabuk. Ah. Oo, bu ne? Hop aşağı. Aa doğru ya, yavaşla. Ne oradan geçeceğim lan? Geçerim buradan daha iyi salak. Lay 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 lay.